2 su bardağı pirinç. Üzerine bolca bir çeşmeden aldığımız soğuk su. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bir tane orta boy soğan kullanacağız. Soğanımızı da elimizden geldiği kadar ince doğrayacağız. Havuçlarımız da tavla zarı büyüklüğünde olacak. Renk vermesi için bir tane de biber kapya kullanacağız. Sebzelerimiz bura. 2 su bardağı pirinç. Üzerine bolca bir çeşmeden aldığımız soğuk su. Şimdi bunu dinlenmeye alıyoruz. Ortalama 15 dakika dinlense yeterli. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Tam yarım fincan olmasın çünkü katı yağ da kullanacağız. Bir tatlı kaşığı da katı yağ atıyoruz. Elinizde zeytinyağı, tereyağı, hangi yağ varsa kullanabilirsiniz. Önce bunun bir erimesini bekleyeceğiz. Yağımız ısınırken hemen havucunu boşaltıyoruz. Havuçları şöyle bir dakika kadar bir kızartacağız. Havuçlarımız kızarmaya başladı. Arkadaşlar bir dakikayı geçirmeyeceğiz. Çok fazla kızartmamıza gerek yok. Ortalama bir dakika oldu. Hemen soğanını katıyoruz. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Soğanımızın daha çabuk olabilmesi için buna bir kapak kapatacağız. Ocağımızı da orta ateşe alıyoruz. Orta ateşte ara ara karıştırarak bunu kavurmaya devam edeceğiz. Soğanlar rengini kaybetmeye başladı. Tam bu aşamada kırmızı biberini katıyoruz içine. Şöyle bir de kırmızı biberi karıştıralım. Şöyle bakın. Biberlerimiz, havucumuz, soğanımız iyice kavruldu. Tam bu aşamada pirincini atıyoruz. Pirinçle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Bundaki su oranı çok önemli arkadaşlar. Bu normal bildiğimiz pilavlar gibi su yemez. Normal bildiğimiz pilavlar 1'e 1,5 su yer. Bu pilavsa 1'e 1 su yer. Pirinçleri bir araya toplanana kadar bir kavuracağız.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi zor kavruluyor. Rengini de atmaya başladı. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Bunda fazla baharat kullanmayacağız. Sadece bir çay kaşığı karabiber atıyorum. Hangi bardakla ısladıysak o bardakla suyunu veriyoruz. 2 su bardağı kaynamış su. Su size az gibi görünebilir. Kesinlikle az değil. İçindeki sebzeden dolayı. 2 su bardağı pirinç, 2 su bardağı kaynamış su. Hemen mısırını da ilave ediyoruz. Mısırımız haşlanmış mısır. Şöyle bir karıştırıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Şöyle göstereyim. Tam 15 dakika buna bir daha dokunmayacağız. Tam 15 dakika oldu. Bunun kapağını hiç açmıyoruz. Altını kapatıyoruz. Soğanın olmasını bekliyoruz. Eğer kapağını açarsak içindeki buhar kaçar. Ne yapar? Dibi kuru kalır. Kapağını açmazsak buhar dibine çöker. İstediğimiz gibi güzel bir lezzetli pilavımız olur. Pilav da dibine yapışmamış olur. Şöyle pilavı gösterelim. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Su ayarı tam geldi. Tane tane oldu pilavımız. Şöyle bakın arkadaşlar. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Bugün de size şöyle renkli güzel bir pilav yaptım. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.